Fatih Erbakan'ın önderliğinde kararlılıkla sürdürüyoruz. İnancımız tamdır, yolumuz doğrudur, hedefimiz büyüktür. Kayseri artık susmuyor, Kayseri artık şahlanıyor. Kıymetli dava arkadaşlarım, kıymetli dava arkadaşlarım, iki bin yirmi dört yerel seçimlerinde Kayseri halkı bize büyük bir mesaj vermiştir. Bu kadim şehir Yeniden Refah Partisi'ne yüzde yirmi oranında destek vererek sadece sandığa değil, geleceğe iradesini mühürlemiştir. Artık Kayseri'de Yeniden Refah Partisi ana muhalefet görevini üstlenmiştir. Bu görevin bilincindeyiz, bu sorumluluğun şuurundayız. Kayseri'de her vatandaşımızın sesi, umudu ve vicdanı olacağız. Biz artık sadece eleştiren değil, çözüm üreten, sadece konuşan değil, konuştuklarını yapan bir kadroyuz. Bu sonuç halkımızı, davamıza olan güvenini, bu teşkilatın samimiyetini, genel başkanımızın izinde yürüyen bir kadronun eseridir. İlk seçimlerde iktidara yürüyen kervanın en önünde Kayseri olacak. Biz halkımızın bu desteğini bir son olarak değil, bir başlangıç olarak görüyoruz. Bu topraklarda ahlaklı belediyeciliğin, adil yönetimin mümkün olduğunu nasıl ki Erbakan hocamızın liderliğiyle gösterdiysek, şimdi de bunu göstereceğiz Sayın Genel Başkanım. Ve şimdi diyoruz ki, ilk genel seçimde milletimiz Yeniden Refah Partisi'ni iktidara taşıyacaktır. Bu inancın teminatı ise işte bu salonu hınca hınç dolduran, gece gündüz demeden çalışan kadın kollarımızdır. Sahada yorulmadan emek veren gençlik teşkilatımızdır. Bu salondaki her bir kardeşimizin sarsılmaz inancıdır. Kayseri Teşkilatı olarak buradan haykırıyoruz ve diyoruz ki biz genel başkanımızın arkasında dimdik duruyoruz. Emrinizdeyiz, yanınızdayız, sizinle omuz omuzayız. Bu yürüyüş bir şahıs hareketi değil, bu yürüyüş imanın, ahlakın ve adaletin yürüyüşüdür.